Gerçek hayattan alıntı yapan filmler izleyiciyi daha çok etkiler. Çünkü izleyici hayal gücünden esinlenen filmlerde yaşananların gerçek olmadığını bildiği için çok fazla etkilenmeyebilir. Ama film gerçek bir olaydan alındıysa ne kadar inanması güç de olsa filme kendini kaptırır. Bu videoda bir önceki videoda olduğu gibi sizlere gerçek hayattan uyarlanan aksiyon, dram, savaş ve gerilim temalı filmlerden bahsedeceğim. Film İkinci Dünya Savaşı döneminde geçiyor. Bir romandan beyaz perdeye uyarlanan filmde bir grup tarihçi ve sanat uzmanının bir araya gelmesiyle oluşan ekip, Naziler tarafından ele geçirilen ve her an yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan önemli sanat eserlerini kurtarmaya çalışacak. Askerlikle herhangi bir ilişkisi olmayan, ortak noktaları sanata değer vermeleri olan yedi insanın Nazi hırsızların çaldığı değerli eserleri sahiplerine ulaştırma çabalarını izleyeceksiniz. Ekibin aradığı eserler düşman sınırlarında gizlidir ve ortaya çıkarılmaları için her türlü tehlikeyi göze almışlardır. Film, Alaskalı dedektif Glenn Flothe'un gerçek hikayesine dayanmaktadır. Hansen isimli seri katil, yaşları on yedi ila yirmi bir arasında olan genç kadınlara saplantılıdır. Onları kaçırır, vurur ve Alaska'nın vahşi topraklarına gömer. Ancak dedektif Jack'in elinde güçlü bir delil yoktur. Fakat bir gün katilin elinden Cindy isimli bir genç kız kurtulmayı başarır. Jack, Cindy ile konuşup kanıt toplarken bir taraftan da katilin peşine düşer. Filmde bin dokuz yüz seksen dörtte hayatını kaybeden ünlü psikolog Stanley Milgram'in hikayesi anlatılmaktadır. Milgram, insanların otoriteye boyun eğmelerini araştıran Milgram deneyinin sahibidir. Kişinin davranışlarını belirleyen karakteri değil, içinde bulunduğu durumdur diyerek sosyal psikolojinin önde gelen isimleri arasında yer almıştır. bin dokuz yüz altmış bir yılında Stanley, insanların başka bir odada bir yabancıya elektrik şoku vererek düşüncelerini kontrol edebileceğini düşündüğü psikolojik bir deneyi tasarlar. Merhametini göz ardı ettiği uygulamalarda deneklerin çoğunluğu onlara söylendiği gibi hareket etmektedir. Çünkü ölümcül elektrik şoku düşünmesi ve uygulaması gerekenleri engellemektedir. Karısı Sasha ise herkesin aksine ona ve deneylerine karşı çıkar. Petrol Sondaj Kulesi Deepwater Horizon'da çalışan yüz yirmi altı kişilik ekip yirmi Nisan iki bin onda her zamanki gibi çalışmalarını sürdürmektedir. Hepsi vardiyanın sonuna gelip bir an önce karaya çıkmayı ve kendilerini bekleyenlere kavuşmayı arzu etmektedir.
Ancak akşam saatlerinde yaşanan şiddetli patlamalar herkesi büyük bir şoka uğratır. Durdurulamayan ve sonrasında günlerce sürecek yangından sağ kurtulabilmek için mücadele eden ekip, cehennemi andıran bir ölüm kalım savaşının ortasında kalacaktır. Film, yirmi bir Aralık iki bin dörtte yaşanan tsunami felaketinden kurtulmayı başaran bir ailenin gerçek hikayesini anlatıyor. Maria ve Henry, üç çocuklarıyla birlikte kış tatillerini geçirmek için Tayland'a giderler. Bu tropik cennette birkaç gün keyifli vakit geçirmek isteyen aile, yirmi beş Aralık gecesi düzenlenen Christmas partisine gider ve bolca eğlenirler. Ertesi sabah havuz keyfi yaptıkları sırada korkunç bir gürültüyle ortalık sarsılmaya başlar. Maria ve Henry korku içinde dona kaldıklarında otelin duvarları üzerinden dev dalgalar da üzerlerine doğru hızla gelmektedir. Film, modern bilim ve teknoloji tarihini değiştiren İngiliz fizikçi ve teorisyen Stephen Hawking'in hayatını ve karısı Jane Hawking ile olan ilişkisini üniversite döneminden itibaren ele alıyor. Stephen Hawking, Cambridge Üniversitesi'nin dehasıyla dikkat çeken bir öğrencisiyken bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında evli kalacağı Jane Wilde ile tanışır. İkisinin mutlu birlikteliği Hawking'e henüz yirmi bir yaşındayken teşhisi konulan hastalıkla başka bir boyut kazanır. Tüm olasılıklara meydan okuyan çift evlenip çocuk sahibi olurlar. Yıllar Hawking'in hastalığını daha da şiddetlendirir ve sonunda ilişkilerinin sınırlarını zorlayan bir noktaya sürükler.